Kültürel miras dediğimiz ve geçmişten geleceğe aktarmak üzere ele aldığımız e, yapılar, kalıntılar, yerleşim alanlarında en önemli şeylerin başında e, o e, bölgedeki yaşayan insanların ve genel anlamda e, insanların bunlarla kurduğu ilişkilerin güçlendirilmesi, geliştirilmesi, e, buna ilişkin duyarlılıkların e, yüksek olması gibi bir durum var. Yani ancak böyle bir şey olursa o süreklilikte sağlayabiliyor. Çünkü biz bunu e, ortak değer olarak sürdürmeye çalışıyorsak, toplumsal bellekteki yeri üzerinden önemsiyorsak, bu durumda toplumsal hafızada bir karşılığı olması bekleniyor. Fakat e, böyle bir karşılığı yoksa da e, bu noktada işte vatandaşla kurumların karşı karşıya geldiği durumlarda olabiliyor. Bu bir e, toplumsal e, bellek, e, hafıza e, veyahut da şey inşası anlamına geliyor. E, nasıl denebilir? Hani bu bir bir tür aslında hani tarih bilincinin de oluşması anlamına geliyor ve ideolojik bir tarafı da olduğu kaçınılmaz. E, hani hangi tarihi nasıl e, inşa ediyoruzla da doğrudan alakalı bir şey. E, şimdi e, insanların e, bu tür dönüşümlerin parçası olduğu, e, kullanıcısı olduğu, sürecin katılımcı olarak sürdürüldüğü bir durumda veya e, kültür mirası olarak tescil edilmiş e, yapıların, yerleşimlerin e, devlet tarafından korundu. Çünkü anayasa zaten bunu söylüyor ve ilgili yasa da, yani iki bin sekiz yüz altmış üç ile başlayan yasada bunların devlet tarafından koruma altına alındı. Dolayısıyla sadece koruma altına alınması değil, e, bunların sürekliliğini sağlayacak biçimde ekonomik katkıların, e, bilimsel katkıların yapılmasını da gerekli kılıyor. Yani her şeyi vatandaşa bırakmak da e, mümkün olmayacaktır. E, bir yanıyla da tabii e, miras olarak tescil edilmiş bir yapıya müdahale e, etmemek gerekiyor. Yani niteliksiz müdahale etmemek gerekiyor. Projesi hazırlanacak, kurula girecek, uygulanacak vesaire. E, devletin e, buna destek olması gerekiyor. E, çünkü bunu sivil vatandaşların gerçekleştirebilmesi mümkün değil. Bir yanıyla da imar dengesini koruması gerekiyor. Yani bir tekrar haksızlık yaratılmaması. Çünkü kişinin elindeki yapı tescilli eser olduğunda, öbürü olmadığında ondan yüksek kar elde edebilirken öbürü etmeyince bu sefer bireyler arasında bir çelişki, gerilim ya da işte bireylerle meslek örgütü arasında ya da korumacılarla vatandaş arasında bir tür gerilim oluşabiliyor. Bu işte konuştuğumuz gibi genel olarak kültür politikası ama genel olarak devletin görev sorumlulukları, bunu sürdürmeye yönelik bir e, aygıt olarak devleti e, zaten kendisine biçmiş olduğu öyle sorumlulukla var. Gördüğümüz zaman işte Kültür Bakanlığı onun e, alt birimi. E, Kültür Bakanlığı'nın bunu e, dengeli bir şekilde dikkate alması gerekiyor. Fakat hani Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın birlikte olduğu ve hani turizm gelirinin öncelendiği bir durumda burada hani vatandaşın e, kazanımının önemsenmediği, hatta neredeyse onun elinden alındığı, işte acele kamulaştırma yollarıyla e, çeşitli çatışma bölgelerinde çok karşımıza çıkan bir durum e, ya da afet bölgesi ilan edilerek e, orada gerçekten iyileştirmeye yönelik çalışmanın hiç yapılmadığı e, durumlarda olabiliyor. Yani hani onun kültürel miras yönünden değil de mesela imar affı meselesinden de bakalım. Çok da farklı bir yaklaşım değil. Yani imar affıyla aslında affedilmemesi gereken ya da çok hasarlı durumda olan yapılara onay verilip sonra altında binler, onlarca insanın hayatını kaybettiği durumlar olabiliyor. Yani bunlar yapılaşmayla ilgili konular olduğu için birbirine çok alakalı. Ee, yani bir tarafa öyle bir hak verirken bir tarafa hak vermemek, e, o gerilimleri çözmek yerine yeni gerilimler yaratmak gibi bir e, durum var. İşte doğal alanların inşaata açılması. Ha, bir yanıyla da tabii mesela Çırağan örneğinde olduğu gibi e, e, hiçbir işlem yapılmıyor. Fakat ikinci grup bir esere bir problem oluyor. O kişi hapis cezası bile alabiliyor. Yani kimi yakalanırsa onu yapılacak türde. Bu da bir adaletin doğru işlememesi. Adalet yani daha çok zarar veren, ne bileyim işte doğal alanlardan arkeolojik alanlara ya da birinci grup eserlere zarar verenlere e, yapı izin verilmesi ya da göz yumulması, öbürlerine e, ceza uygulanması da doğru değil. Hepsinin cezanın uygulanması gerekiyor. Her kim e, öyle bir suç işliyorsa. E, bir yanıyla da tabii böyle tertemiz bit, bitmiş uygulamaların yapılıyor olması. O bilincin de ters yönde, yani aslında hani eskimişlik, dokunun gösteriliyor olması, yap, nasıl insanın üzerindeki yani o yaşlanmışlığın gösteriliyor olmasıyla alakalı bir durum gibi. E, böyle şeyler de var. E, koruma meselesinde bizim karşımıza çıkan sorunlu olarak e, söylenebilir. E, o nedenle de e, özellikle mesela işte bildiğimiz örneklerden biri e, Narmanlı Han'ın da olduğu gibi e, yani işte küçük e, şeylerden oluşan e, han yapısı zaten küçük mekanlardan oluşan sanatçıların yaşadığı bir yerin büyük restoranlar kullanılmak üzere e, ve de yüksek gelir sahibi insanlara e, hizmet edecek biçimde dönüştürülmesi örneği bir, bir yandan da kriz ve yanlış e, yaklaşım nedeniyle kullanılamaz bir yapı haline gelmesi, e, sonra aşırı müdahaleler yapılması. Yani bakım onarım yapıldığında hayatını sürdürebilecek yapıların e, işte restorasyon adı altına bir de tabii bırakılıp çok da kötü koşullarda sonra çökmesine izin verilmesi, bunlara ilişkin desteklerin hiç sağlanmamış olması ama kaynakların hep başka yere, başka nitelikteki şeylere aktarılıyor olması gibi çok e, çelişkili, doğrudan siyasetle ilişkili konular var. E, bunlara hep bütün bir şekilde bakmak gerekiyor. Parçacı bakışlar e, parçacı yaklaşımlar sonra sanki işte vatandaşın bilinçsiz olduğu, yani bu da eğitim politikasının parçası olduğunda çok erken yaşta eğitimle karşı, ama bugün hani eğitimin geldiği noktaya bakarsak, e, neredeyse paralı eğitimin olduğu, işte siyasal İslam'ın baskın bir hale geldiği bir eğitim ortamında e, kültürel mirasların, ortak değerlerin e, çok da fazla eğitimin içerisinde yer almadığını görüyoruz. Yani bunlar aslında yapılmayacak konular değil ama bu da genel olarak siyasetin bu meseleyi kültür, medeni ilişkiler, medeniyet, kültürün üretimi konuları nasıl baktığıyla doğrudan ilişkili. E, envanter, e, kültürel mirasa e, mevcut durumunun belgelenmesi ve de ileriki yıllar içinde bir kaynak oluşması anlamında e, önemli. Sadece müdahale açısından değil, bunun araştırılması ve konuşulması açısından, tartışılması ve oradan yeni bilgilerin üretilmesi açısından da önemli bir e, mesele. E, Yani Avrupa'da buna ayrılmış bütçeler, zamanlar, ekipler vesaire olduğu için güçlü envanterlere erişmek mümkün ama Türkiye'de Kültür Bakanlığı'nın buna ilişkin çok özel bir çalışması maalesef yok. Kimi zaman bakanlığın, yerel yönetimlerin ya da işte akademik, akademik kurumların yaptığı çalışmalar var ama mesela İstanbul gibi bir kentin, yani Dünya Miras Listesi'ne kabul edilmiş bir kentin bile işte belediyenin yapmış olduğu bir yeni envanter çalışması çok yeni e, tamamlandı, yayınlandı. E, dolayısıyla aslında e, bu kadar fazla katmanın ve birikimin olduğu bir ülkede buna ilişkin bütçe olsa bunu yapabilecek nitelikte sayısız mimar, arkeolog, meslek insanı, araştırmacı var. Ee, sonra Osmanlı arşiv belgeleri var. İşte ama ona da yaklaşım maalesef çok kötü. Belgelerin e, bugün kullandığımız dile çevriliyor olması, erişilebiliyor olması gibi sorunsallar var. Onlar da çok iyi çözülmüyor. Mesela Kervansaray'da biz çalışırken e, çeşitli kurumlardan e, araştırmacı olarak epey faydalanmak üzere dağınık malzemelere erişmek durumunda kaldık. Ee, Osmanlı arşiv belgelerine erişmenin ayrı güçlükleri vardı. O sırada taşınma durumu söz konusuydu gibi. Ee, o nedenle de e, epey zor e, e, oldu ama e, hele de mesela böyle kalıntı durumunda bir yapının anlaşılabilmesi için e, arşive erişmek e, ve bir yanıyla da yaptığımızın çalışmanın erişilebilir olmasını sağlamak. Mesela bizim bu çalışmayla ilgili yazdık, çizdik. Çeşitli kaynaklardan erişmek mümkün. Yani yapılan uygulamaların da açık, şeffaf erişilebiliyor olması. Sadece şeyin değil, yani bütün restorasyon uygulamalarının, süreçlerinin, projelerinin Şeffaf oluyor olması, işte onların dosyalarına erişip bakılabiliyor olması da gerekiyor. Düzenli bakım onarım yapıldıkça onların da kayıt altına alınması gerekiyor. Bunların çeşitli web kaynaklarıyla erişilebilir olması gerekiyor. Gizli kapaklı olmaması ve de tekrar bilimsel dünyaya, kültürel dünyaya sunulması gerekiyor. Fakat çok önemli uygulamalarda bile böyle bir şey yapılmıyor. Neredeyse gizli sözleşmeleri falan bile var. Dolayısıyla envanter, belgeleme, kayıt altına alma, bunları paylaşma, açık erişilebilir arşivler olması meselesini de çok boyutlu düşünmek lazım. İşte ICOMOS'un, UNESCO'nun bununla ilişkin çeşitli sözleri, yönergeleri, yönlendirmeleri var, ilkeleri var. Ama ülkemiz bu konuda çok gelişmiş durumda değil maalesef. Avrupa'da bazı ülkelerde daha iyi durumda olsa bile bize bizde bu konuya bir özel bütçe, kaynak, zaman ayrılmıyor. Yani kurulların arşivleri bile çok dağınık. Onlar dijital ortama geçti bir şekilde taranarak ama yani oralardan bir belge almaya, araştırma yapmaya gittiğinizde bir sürü yazı, izin vesaire gerekiyor araştırmacıların. E, okuldaki öğrencilerin keza bütün o kurumlara gidip kendileri araştırma yapmak zorundalar. E, bunlar böyle çok rahat erişilebilir e, şeyler olması gerekiyor. Buna ilişkin teknolojiler de var elimizde artık, programlar kullanılıyor. Ama bu da bir niyet meselesi. Buna ilişkin bir yaklaşımın olması, önemseniyor olması. Yine aynı şeyi söylüyor olacağım ama bu da bir politikanın parçası. Nasıl biz bunu önemsiyoruz, bakıyoruz, bunu yapacak kişileri bu işe koyuyoruz, liyakate önem veriyoruz gibi konularla ilişkili.